Selam canlar, Ruhsal Rehberlik kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün aklındaki kişi, yani aklındaki kişi sana ne söyleyemedi? Sessizliğin ardındaki gerçekler neler? Bunların hakkında güzel bir araştırma veya hatta aklımızdaki kişileri masaya böyle yatıracağız ve sorgulayacağız canlarım. Öncelikle bugünün olumlamasını benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Derin bir nefes alıyoruz, veriyoruz. Bugün hayatımdaki her şey ilahi düzende ilerliyor. İçimde huzur, kalbimde sevgi, zihnimde berraklık var. Evren bana bolluk, sağlık ve neşe gönderiyor. Şu anda bulunduğum hal olması gereken en doğru hal. Kendime güveniyorum. Hayatıma güveniyorum. Her şey olması gerektiği gibi, olması gerektiği zamanda gerçekleşiyor. Amin. Üç kere tekrarlayabilirsiniz canlar. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul erşil azim. otuz üç kere bu zikri zikredebilirsiniz canlar. Umarım hepimizin yolunu aydınlatır. Amin. Canlar, ben bir açıyı düzenleyeceğim. Hmm. Ah, tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar, bugünün açılımı hakkında aslında bir ilham kaynağı olan danışanım bu açılımın hakkında bana ilham verdi. Ona teşekkür ederim. Evet canlarım, aklınızdaki kalbinizdeki kişilerin üç kere ismini kendiniz duyabileceğiniz gibi seslendirebilirsiniz. Onları düşünebilirsiniz. Aklımdaki kişi bana ne söyleyemedi? Yani sessizliğin artın, ardındaki o gerçek neydi? Diye önce bir güncel enerjilerine bakak. Canlar, niyetiniz niyetimdir. Evet. Arkadaşlar, evet canlar, öncelikle güncel enerjilere bakacağım. Niyetiniz niyetimdir. Doğru mesajlar almaya ve en doğrulukla size yansıtmaya niyet ediyorum. Beni dinleyen ruhtaşımın aklındaki kişinin güncel enerjilerinde neler var?
Ya şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiler güncel enerjilerinde fazlasıyla size odaklanmışlar. Yani seni çok fazla düşünen ve hatta fotoğraflarına bakan bir kişiden bahsediyorum. Evet, e, zaman zaman aranızdaki mesafe bu arkadaşlar gerçekten e, şehir veya ülke mesafesi olabilir veya işte e, ilişkide aranızdaki açılan mesafeden de bahsedebilirim. Bunu çok fazlasıyla düşünüyor. Zaman zaman kendisini ilişkiyle alakalı alıkoyduğu durumlarla alakalı, kendisini işte sabote ettiğiyle alakalı, işte ben neyi kaybettim? Yani ben seni şu anda hasretle mi uzaktan izleyeceğim gibi bir enerji yansıtıyor. Evet, senin ne halde olduğun, e, yani baktığıma göre canlar, seni çok güçlü veya işte karizmatik veya hayatında kendine yön veren ve başkalarına yön gösteren bir kişilik olarak gördüğünü, bolluk ve berekette olduğun bir süreçte olduğunu anlatıyor. Ve büyücü kartıyla canlarım, yani aslında keşke benim de öyle bir gücüm olsa ki bu ilişkiye yön verebilsem. Yani burada sanki aklınızdaki kişiler de bir güce geliyorlar ve gündemlerinde sanki bir özgüven toparlama ve adım atma enerjisine geçiyorlar güncel enerjilerde. Yani oturup işte uzaktan seyretmektense adım atayım. E, ve burada arkadaşlar e, aklınızdaki kişiler e, maddi durumla alakalı eğer işte bir kişiden, anneden ya abladan, bir kişiden maddi beklentiler içerisinde e, işlerini rayla koymak istiyorlarsa burada sanki e, aklınızdaki kişiler bir kendisini güce getirmek e, ve o bağlantıyı kesmekle alakalı, yani kendi işini kurmak, kendi gücünü ortaya koymak, kendi potansiyeliyle çalışmak niyetinde olduğunu hissettim. Buraya bir kart alacağım, bir tane daha. Evet, ölüm kartı. <clears throat> Arkadaşlar, burada aileye bağlı kalmayı, bu durum yani çok fazlasıyla ailesine düşkün olmasından dolayı kendi hayatına yön vermekten çekindiği için burada bir büyük bir dönüşümden geçtiğini, ölüm kartıyla dönüşümden geçtiğini anlattı. Yani evet, ben ardımda bırakmam gereken bağımlılıklarım var. Yani bu aile olabilir çünkü beni sabote ediyorlar.
Ve burada maddi bağımlılıktan bahsedebilirim canlar. Aslında kendi ayağımın üstünde durmalıyım veya kendi işimi başlatmalıyım ve işte burada kendisini büyütmekle alakalı bir sürecin olduğunu hissettirdi bana. Evet, bunu biraz yavaş yavaş ilerlediğini, çünkü değnek şövalyesi verdi. Değnek şövalyesinde canlarım birazcık böyle duraklamakla hareket eden bir şövalyedir. Evet, birazcık ateş elementi zaten böyle ilham, yaratıcılık, bu durumlarla alakalı kendisinde keşfettiği durumların olduğunu güncel enerjilerinde görüyorum. Yani arkadaşlar, aklınızdaki kişiler imparator veya imparatoriçelerine doğru adım atmak isteği içerisinde olduklarını görüyorum. Ki destaltı kartını şu anda dikkat ediyorum. Kupa ikilisini verdi. Canlar, bu kişiler size duygusal, ya ben sana aşığım dese çok yeri var yani. Çok güzel bir duygusal adım atma planı içerisinde olduğunu görüyorum. İki, iki e, vadeli zamanlamada, yani tabii ki iki gün, iki saat, iki hafta, iki ay, e, hangisi sizin enerjisin, enerjinize uyuyorsa onu alın canlar. Evet canlarım, şu anda aklınızdaki kişileri <coughs> önce bir e, duygu ve düşüncesine bakalım, sonra soruları soralım diyorum. Düşüncelerinde benim ruh taşımla alakalı neler var? Ve duygularında benim ruh taşımla alakalı ne düşünüyorsun? Açı gözüküyor mu? Hayır, biraz çekeceğim. Hı. Tamam. Deste altı kartına bakıyorum. Aklınızdaki kişiler çevreyle alakalı veya kendi iç dünyalarıyla alakalı bir zihin karışıklığı enerjisinde olduklarını tam böyle belirtiyorlar. Ki e, aslında burada hem e, madde dünyasıyla, parayla alakalı, işle alakalı gündemleri olduğunu ve bu bunlarda biraz kafa karışıklığı, mantık enerjisi veya zihin çatışması olabilir. Tütsüyü bir daha yaktım. Evet, şimdi beni dinleyen ruhtaşımın aklındaki, kalbindeki kişi benim ruhtaşımla alakalı ne düşünüyor? Arkadaşlar şimdi düşüncelerinde bakın tılsım ikilisini bir kez daha bir kez daha e, gösterdi kendisini ve kupa yedilisi. Ve şimdi kupa yedilisine baktığım zaman evet, aklınızdaki kişiler odaklanma sorunu yaşıyor. Neden? Çünkü zaten burada bir karışık zihinden haber vermiştik. Yani kafa karışıklığından haber vermişti. Ve duygularda da karış, karışım enerjisi, yani e, duygularını fark etmekte zorlanan bir süreçte olduğu bir zihniyette. Şimdi direkt arkadaşlar e, kalpte zihni göster, yani zihinde kalbi gösterdi. Çünkü duygularda karma, karmaşa yaşadığını anlattı. E, ve canlarım burada aranızdaki mesafe, yani aklınızdaki kişiyle olan, e, ah mikrofona şey yapmayayım da, şimdi aklınızdaki kişiyle olan bu e, durum, mesafe, ülke, şehir veya e, gerçekten çok uzun zamandır ayrılmış olabilirsiniz. Bununla alakalı gelgitler enerjisinde ve aslında e, bu mesafeyle alakalı ne yapacağını bilemiyor. E, belki bu düşünceler de şu anda hissiyatı aldım canlar. E, bu bir doğru zamanlamada olacağına inanan bir aklınızdaki kişi ki zaten sistemsel olarak da her şey doğru zamanda ilerliyor. Ve evet, burada duygu karmaşası nedir diye baktığımda e, yani ben neyle seni sürpriz edebilirim? Belki hediye düşünüyor, belki uzak mesafe, yani size bilet almak, sizinle başka bir ülkeye gitmek veya işte <coughs> pardon, size evcil bir hayvan almak. Böyle bir karmaşa içerisinde ya işte bu ilişkide seni taçlandırmak ve yüksek e, istediği yere konumlandırmak gibi bir enerji yansıdı. Bu çok güzel. Pardon arkadaşlar. Şimdi e, duygusal, e, yani kalbinde ne oluyor? Kalbinde zihni gösterdi. Yani aklındaki kişi e, böyle zihinde kalp, kalpte zihin. Yani burada bir dengesizlik var mı? Tabii ki burada bir dengesizlik işareti var. Bu kişi ta ki iç sesini dinlemeyene kadar sürekli bu ikilemin içerisinde olabilir. Evet, seninle mutlu olmak isteği içerisinde, sürekli seninle iletişim kurmak isteği içerisinde ve evet sana adım atmak, seninle konuşmak istiyorum ama kendim daha ne istediğimi bilemiyorum. Sadece bunu biliyorum ki hissiyatım sana doğru, kalbim sana doğru adım atmak isteği içerisinde, eylem enerjisine geçiyor. Ve şu anda şimdi kalp enerjisinde bu kişinin neden tılsım, e, pardon, den, Kılıç ikilisini yaşıyorsun. Çünkü sürekli kendisini korumaya alan, yani aşktan kendisini korumuştur, ilişkiye kendisini hazır hissetmemiştir. Yani burada sizi tanıdıktan sonra kendisini öyle bir aşkın içerisinde bulmuş ki e, onu belki eyleme sokan tek kişi siz olabilirsiniz canlar. Yani çok güzel bir enerji ve evet, Kupa Kraliçesi gelmeliydi. Bekliyordum bunu. Ee, ve evet, öyle bir şey yaptım ki şu anda sen de bana duygularını kapalı yaşıyorsun. Veya da belki zamanında sana duygularımı e, düzgün bir şekilde anlatabilseydim, gösterebilseydim şu anda bizim iletişimimiz daha devam ediyordu. Yani burada bir pişmanlık kokusu aldık mı? Aldık. Okey. Şimdi sorularıma geçiyorum. Sana en çok neyi anlatmak isterdi? Ama kelimeleri yetmedi. Ha, seninle ortaklaşma aslında seninle e, belki ortaklaşma bir hayatı yaşamak isterdim. E, ya belki işte seninle beraber bir iş kurup e, hem seninle aşk yaşamak hem seninle e, işimizi beraber yükseltmek isterdim diyor. Yani aslında burada senin de e, beni dinleyen ruhtaşım, senin de potansiyelini çok yüksek gören bir tarafın var. Yani aklındaki kişi var. Evet, yani seninle ortaklaşma bir iş başlatıp seninle beraber çalışmak isteği içerisinde e, olmasını istermiş. Aslında bunu demek de istermiş. Ve yani burada e, arkadaşlar seninle evlilik sözleşmesi yapmak isterdim. Seninle e, yeni bir başlangıç yapmak isterdim. E, işte böyle bir enerji ki burada sanki e, büyük, kendisinden büyük kişi taraflarından teyit olunmayacak diye korkmuş ve bunu anlatamamış. Şimdi onu, onun sessiz kaldığı anlarda hangi duyguyu sakladığını hissediyorsun? Yani burada senin ne hissediyorsun onun sessiz kaldığı? Aslında senin düşüncen budur. Yani aslında o sessiz kalıyor. Çünkü e, gerçekten beni e, yendiğini hissediyor ve zafer kartını kendinde tuttuğunu hissediyor. Bu senin hissiyatın. Yani kendini yenilmiş hissediyorsun. Çünkü o sessiz kaldığında sen onu keşfetmeye başlamaya çalışıyorsun. O kendinden bir şey anlatmadıkça e, sen kendini gerildiğini, yani şu anda ben gerildim yani arkadaşlar. Böyle bir hissiyat alıyorum. Evet, aslında zafer kartının onda olduğunu, çünkü sen onu çok fazlasıyla merak ettiğini anlatıyorsun.
Evet. Sence sana hiç söylemediği en büyük pişmanlığı ne olabilir? Korkuları. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin kendi korkularına, belki evlilik korkusu vardı, belki ciddi ilişki korkusu vardı ve bunu sizinle beraber yeni bir başlangıç yapmak için işte kendisini sürekli bir geri çekmiştir. Aslında bunu sana itiraf etmek isterdi. Belki de itiraf etmiştir. Yani korkuyorum yeni bir ilişki başlatmaktan veya belki sorumluluk almaktan korktuğunu ve çekindiğini anlatırmış. Yani aslında e, sizce burada aklınızdaki kişi sorumluluk almaktan korktuğu için kendisini geri çektiğini hissediyorsunuz. Bence böyle. Şimdi e, dördüncü soruya geçiyorum. Konuşsaydı kalbini en çok neyle kırıldığını, yani o eğer sizinle konuşsaydı kalbini en çok neyle kırdığını söyler miydi? Yani sizin kalbinizde neyle kırdığını, evet, güç kartı. Ego savaşına girmiş. Yani evet, belki ben çok e, egolu davrandım, çok üstten bakmaya çalıştım veya belki ilişkide senin hissiyatını görmezden gelmeye çalıştım ki bu Aslan Burcu'nun kartıdır, güç kartı. Evet, Aslan e, Burcu e, karanlık enerjisi, yani arketip olarak e, ego savaşıdır. Yani onu fark edip dönüştürmek de e, tabii ki biz insanlara ait. Onu fark edip dönüştürdüğümüzde egomuzu törpülemiş oluruz. Ki burada bir ego savaşı olduğunu gördük canlar. Şimdi o susarken sen ne duydun? Benim ruhtaşım. O kendi iç dünyasında susmuş ve sen ne duymuşsun? Sen büyük bir yıkıma uğramışsın. Belki işte ağlamışsındır. Belki bu kere de yanlış seçim mi yaptım? Belki işte hem onu hissetmek istemişsin, hem bir taraftan ona öfke çalıştırmışsın, hem bir taraftan, şimdi bakın arkadaşlar, kestirmişsiniz. O susarken siz iç dünyanızda her şeyi kestirip yavaş yavaş içinizde bitirmeye çalışmışsınız. Kendinizle netleşmeye çalışmışsınız. Aslında buradaki enerji canlarım, senin duydukların, çünkü sen burada alman gereken bir şey vardı. O kişinin senin hayatına gelmesi senden sağlam bir kendine sahip çıkma enerjisini anlatmasıydı. Evet, şu anda sence seni korumak için miydi sustu, yoksa kendini korumak için mi?
Değnek kralını verdi. Aslında burada arkadaşlar bu kişi biraz da kendisini koruma altına almış. Ee, yani çevresel etkiden dolayı e, aslında burada seni korumaktansa biraz kendini göz önünde, zaten biraz narsistlik aldık bu kişiden. Ee, yani ego ve narsist enerjisini aldık. Burada biraz kendisini bencil düşünerek, tabii ki herkes kendisini öncelik verecek ama ilişki iki, iki taraflıdır. Yani bu iki kişi birbirini dengede tutması gerekiyor ve ilişkide beraber büyümeleri gerekiyor. Ve buradaki bu kişi daha e, ilhamcıl yönlerini e, aslında senden çaldığı bir durum da olduğunu hissediyorum. Çünkü sen onun hayatına çok güzel ilhamlar katıyordun. Çok güzel sevgi enerjisi katıyordun. Belki işte senin onun hayatındayken işleri çok güzel bir yönde ilerliyordu. Ama işte seni üzdüğü yönü de kendi bencilliği olmuş ve burada kendini korumayı senden daha öne almış ki arkadaşlar burada ne kadar doğru yapmış Allah bilir. Biz yargılayamayız. Şimdi e, sen onun sana söyleyemediklerini kendi içinde tamamladın mı? Benim ruhtaşım, sen bu kişinin sana söyleyemediklerini kendi içinde tamamladın mı? Evet. Arkadaşlar buradaki bu kişi size neyi öğretmiş? Aslında e, siz kendi kendinize vermeniz gereken o sevgi, o paylaşım, e, belki o özgüven, o özdeğer. Yani öğrendiklerini başkalarına öğretmeye çalışıyorsun. Belki şu anda e, aynı senin frekansında olan ve hayat yolundan geçen arkadaşlarına şu anda sen de o desteği veriyor olabilirsin. Ve bu da sende çok güzel bir enerjiyi açığa çıkarmış ve aldığın ders senin için e, seni e, belki birkaç level daha üste çıkardığını gördüm canlar. Evet. Yani burada sizin kendi içinizde tamamlanmanız ve hayat yolunuzda öğrendiklerinizi paylaşmanız gerçekten sizin hayatınızda büyük bir zafer getirdiğini ve cesareti seçtiğinizi, belki işte etrafınızın veya sizinle aynı durumu yaşayanların halinden çok iyi bir şekilde anlamaya başlamışsınız. Ve bu da sizde daha iyi bir bakış açısı yarattığını görüyorum. Şimdi onun sessizliği sana nasıl hissettirdi?
Aklındaki kişinin sessizliği sana nasıl hissettirdi? Aslında çok fazlasıyla e, içsel mahkeme çalıştırmışsın. Yani e, onu çok fazlasıyla ilahi adalete teslim etmişsin. Allah'ım işte beni bu kadar yüzüstü bıraktıysa sen de ona. İşte böyle şu anda e, bu böyle tür enerjiler bana akıyor. Sanki çok beddualar duyuyorum aklınızdaki kişilere. E, belki bunu yapmakta kendinizce haklı olabilirsiniz. Ama bu kişi zaten sistemsel olarak size yaşattığını, yaşayacağını görüyoruz. Ve burada arkadaşlar e, tabii ki e, ilahi sistem de sizden yana. Belki geçmişte işte ona yaptığınız o iyilikler, e, o tohumların, yeni yeni hasatların e, alma zamanı gelecektir. Yani bu kişinin size adım atışını görüyorum canlar. Yani çok güzel kart geldi. Ee, sanki e, bu kişi seninle e, bir dünya evine girmek veya sana adım atmak ve zaten yine ikili zamanlamalara alıyorum canlarım. Yani burada e, senin geçmişte yaptığın iyilikler sistemsel tarafından zaten görünüyor. Bunu e, bilmen gerekiyor. Şimdi nasıl hissediyor dediğinde zaten o kişi kendi vicdanıyla baş başa. Ve seni nasıl hissettirdi? Evet, belki bir süreliğine kendini koruma altına almış olabilirsin. Veya işte e, ümitsiz e, vaka gibi demiş olabilirsin. Evet, kendimi korumaya alacağım. İşte kendi dünyamı kendim inşa edeceğim gibi bir e, enerjiye kapılmış olabilirsin. Bir sürü e, bir süre mesela küs veya kendini geri çekmiş olabilirsin. Sana gelen işte fırsatları da görmezden gelmiş olabilirsin. Ama bir şeyler yavaş yavaş oluşmuş. Aslında sen kendi duygusal dünyanın, içsel dünyanın, belki sezgisel bilgeliğinin farkına varmışsın. Ve burada arkadaşlar adalet kartı, yani kendine adil davranmak hissiyatına geçmişsin. Çok güzel ard arda arkadaşlar geliyor ve burada arkadaşlar değnek kraliçesi ve burada sen daha bir iyi konuma kendini getirerek, üretkenliğini ortaya koyarak ve tabii ki hayatta ne istediğini bilerek aslında sanki biraz da kendi otoriteni e, ve dengeni ortaya koymak e, enerjisine geçtiğini görüyorum. Evet, ne istediğimi biliyorum, e, ne istemediğimi biliyorum, her şeyin farkındayım.
Ve gerçekten bana sağlam gelen birisini bu enerjiyi istediğini görüyorum canım. Yani beni dinleyen ruhtaşlarım keskin enerjilerdeler. Yani keskin demeyeceğim de en azından bir ilişki istiyorsam neyi istemediğimi çok iyi biliyorum ve neyi istediğimin farkındayım. Bu enerjiyle ve üretkenliğinizi hayata geçirmiş olabilirsiniz canlarım. Ve bu durumda gerçekten aklınızdaki kişilerle alakalı size büyük bir dersler ve katkıda bulunduklarını görüyorum. Evet canlarım, bir de eril dişil kartlarımızı konuşturalım. Aklındaki kişi şu anda, yani şimdi neden böyle hepiniz atladınız? Aklındaki kişi şu anda karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Bunlar da biraz zor karışıyor. Aklındaki kişi şu anda karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Her şeyi yoluna, her şey yolunda gidiyor. Mutluyum, huzurluyum. Bunu söylemek istermiş. Okey. Başka ne söylemek istersin? Gururum aşkıma engel oluyor. Az önce de kartlarda çok güzel bir şekilde gururunu anlattı. Egosunu, gururunu. Seninle ciddi düşünü- düşünüyorum. Seninle ciddi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ciddiyetini de gördük. Bu çok güzel. Başka ne? Tek istediğim sensin. Yani onda bayağı bir güzel iz bırakmışsınız. Onda e, kalbine belki çok uzun süredir kalbini kapatan bir kişinin kalbinde kıvılcımlar açığa çıkarmışsınız. Hatırlamış ki o da insan. Evet, seni çok arzuluyorum ve bir taraftan da seni arzulayan bir kişiyle karşı karşıyayız. Ya çok güzel. <laughs> Tek bir dilek hakkım olsaydı o da sen olurdun. Ya iki tane daha alacağım, çok iyi. Halen beni sevdiğini biliyorum. Ya siz ne kadar çaktırmasanız da o enerjiyi ona gönderiyorsunuz canlar. Evet, seni unutamıyorum dedi ve nokta. Çok güzel canlar. Umarım. Şimdi deste altına da bakıyorum. Bekle beni, hayatıma düzeni sokacağım dedi. Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım. Evet canlarım, umarım faydalı olmuşumdur. Videomu beğendiysen beğeni butonundan ve abone butonundan zil butonunu açabilirsiniz. Ve hype'ı kullanabilirsiniz puan vermek için. Ee, canlarım, e, eğer benden danışmanlık isterseniz WhatsApp numaramı e, açıklama bölümüne bırakıyorum. Ve günün olumlaması ve zikrini de açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan alıp okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.